Bugün sizlerle beraber Elif, bir mi Elif sen bir şeyini yapabilir misin?
Bunlar tüm danslarını yapıyorlar envanterde.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Sky yani Sky Skyblock çekeceğim. Bugün görmüş olduğunuz gibi yine bir loli parkur ım, yaptım kendime.
Oo arkadaşlar duydunuz mu? Abim de geliyor aşağı. Abi.
Oğlum bak ayı geldi böyle bir vaa yaptı.
Abi sen de korkudan geğirdin mi?
Yani korkudan değil de ben de bazı demeye çalıştım.
Arkadaşlar evet, burada bir köpeğimiz var. Sonra bir ağacımız var. Meşalemiz filan var işte.
Beş, dört,
Sonra böyle bir yerimiz var.
iki, bir, Allah Allah.
Poyraz,
Arkadaşlar e, şimdi şuradaki tamam.
Poyraz bizi birisi arıyor.
Arkadaşlar şimdi bakın şu e, burayı geçmeye çalışacağım. Oha. Hop. Ne oluyor lan? Evet tabii ne oluyor? Lanla başladım. Bir dakika. Geçebilirsin. Ya arkadaşlar geçemeyeceğiz galiba. La. He. Bu adanın belki bloklarını alarak o adanın o adaya gidebiliriz. Gel küpüşüm. Gel. Sen burada bekle, ben burada bir birazcık blok kasayım. Bakalım neler. He. Burası sky blok olduğu için çok pek bir şey yok. Gene arkadaşlar bu sky blokun her bloklarını alabilirim diyebilirim. Burada Sky varsın bu ay Sky varsın. Sky blokun arkadaşlar bu arada bir, birinci bölümündeyim. Oha çok zor lan. Şunu da şu şekilde şuraya yaparsak. Lan! Köpüşüm nerede? Nereye kaçtın sen? <gasps> Buradan bir yerdeymiş. Geri zekalı köpek. Bu ne ya? Ne biçim? Burası ne biçim bir skyblock?
Oha. Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar bu arada bana katılmak istiyorsanız adım Poyraz Wither oyunda. Wi-Fi'mi, Wi-Fi'miz de siyah beyaz. Siyah beyaz. Evet. <clears throat> Şimdi on sekiz tane blok topladık. Bunları bu şekilde böyle yapabiliriz. Zaten ben daha demin mantığını anlamamıştım. Atlayarak atlayarak gideceğiz diye sandım da. Sonra YouTube'daki adamlar böyle Skyblock'a falan giriyorlardı işte. Yapıyorlar bir şeyler. Yani ondan geldi aklıma zümrüt. Ne varsa al abi, ne varsa. Bu ne? Evet, geçtik. Ne bileyim. Arkadaşlar bütün emeğimiz boşuna gitti. <laughs> Aa, bizim yerimiz duruyor ya. Çok dikkatli gitmeliyiz. Öyle paldır küldür gidiyoruz ama hop. Sandığımız da boş. Ne yapacağız arkadaşlar be? Mecbur öleceğiz. Evet arkadaşlar bu Skyblock'un da sonuna gelelim. Kısa bir video oldu. Çünkü zaten Skyblock e, ben nasıl oynanıyor da bilmiyorum. Böyle yani böyle bir şeymiş arkadaşlar. Skyblock dediğiniz yani böyle e, yani geldik buradan adadan işte geldik bir şeyler topladık. Geldik sonra buraya. Sandığımızdan bir şeyleri aldık. Sonra da böyle buradan geldik ve kendimize buradan böyle <laughs> feda ettik. Vefat edelim. Bu videonun da sonuna gelelim. Daha çok böyle parkurlar, modlar, Skywars'lar, böyle iki kişilik oynanmalar istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar.